Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde C S S yapısını göstermiştim. C S S eklentilerimizi ve JavaScript eklentilerimizi nasıl yapacağımızı. Ama bir şeyi gözden kaçırdığımı fark ettim. Benim hatam. Sizlerden özür dilerim. Biz burada yapmış olduğumuz değişiklikleri veya eklemek istediğimiz scriptleri ya da C S S'te neden indekse ekliyoruz gibi bir soru geldi sonra aklıma. Çünkü bunları benim size izah etmem gerekir. Ee, aslında bunu bir ders sonra yapmasını planlıyordum. Toplu olarak daha e, net bir şekilde projeyi bir bütün anlamında göstermeyi planlıyordum ama bunu bir ders öncesine almayı düşünüyorum şimdi. O yüzden bu dersimizde projemize bir giriş yapalım şöyle. Projemizin source dosyaları genel anlamda nerelerde neyi bulabileceğimizi göstermeyi planlıyorum size. Ama öncesinde tabii ilk önce projemizin bulunduğu klasöre bir gidelim. Ee, şöyle ki ben şimdi bu Visual Studio Code'u kapatacağım arkadaşlar ve sadece e, projemizi yaratmış olduğumuz klasörü alacağım. Şimdi, şimdi şunu çekeyim. Bunu kapattıktan sonra şöyle büyüteyim bunu. Bizim burada arkadaşlar Restaurant Angular diye bir tane klasör yaratmıştık. Bu Restaurant Angular klasörün içerisine gidiyorum ve gittikten sonra da şurada yukarıda arkadaşlar path'e C M D yazıp Enter'a tıkladığımda bana konsol ekranı açılıyordu. Konsol ekranı açıldıktan sonra ben projemi Visual Studio Code'da e, çalışacağım. Onun üzerinde gerçekleştireceğim işlemlerimi. E, siz isterseniz tabii farklı bir de kullanabilirsiniz ama Visual Studio Code bu konuda gerçekten çok iyi. Ve dürüst olmak gerekirse biraz da alışkanlığım var. Beni e, bu yönden rahat ettirdiği için ben onu tercih edeceğim. O yüzden ben Visual Studio Code'da açılması için e, projemizin yolunda klasörümüze giriş yaptıktan sonra code boşluk nokta deyip Enter'a bastığımda bana projemizi Visual Studio Code ortamında kendisi otomatik olarak açıyor arkadaşlar. Evet, bu işlemi de yaptıktan sonra şimdi ben burada e, projemizi açmak için arkadaşlar şu şekilde View'in içerisindeki Integrated Terminal'e tıklıyorum. Bunu açtıktan sonra şöyle biraz yukarı çekeceğim arkadaşlar bunu. Açtıktan sonra şunu dememiz lazım. Şimdi bizim projemiz, bizim derlememiz gerekiyor. Derlememiz için de tabii ki de e, biz ilk başta altyapı olarak Node nokta J S'i ve onun üstüne de Angular C L I'yi kurmuştuk. Angular C L I'yi kullandıktan sonra, özür dilerim, kurduktan sonra arkadaşlar bizim e, genel anlamda hani bu kursun dışında da en çok yardımcı olacak dokümantasyonlarını olan sitemiz angular nokta i o. Burada e, genel anlamda projemizle alakalı sorularımıza cevap verecek e, dokümantasyon sistemi güzel buranın. Burada örnek verelim. Getting Started diyor arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken first step var örneğin. Bakınız, create first project diyor. Template syntax diyor.
Yani neyi nasıl ve nerede nasıl kullanmamız gerektiğini bize izah ediyorlar arkadaşlar. O yüzden ben Angular'ı en baştan geliyorum. Get Started diyorum arkadaşlar. Bakın yine Create New Project kısmına göre Introduction'dan başlayalım. Learn diyelim. Bakın yine bizi buraya gönderiyor. Bunu gönderdikten sonra yapmamız gereken şeyleri ben tekrar şurada bak en başa gelerek göstereceğim size. Buradan yukarı geliyorum şimdi. Get Started diyorum tekrardan arkadaşlar. Genel anlamda bir göstereyim istedim size. Burada First Project kısmındaki şu yönergeleri takip ederek ilk projenizi arkadaşlar gerçekleştirebilirsiniz. Ben bu adımı zaten size gerçekleştireceğim için sizin e, ben anlat, anlattıktan sonra tekrar bir bakmanız kulak dolgunluğu ve bilgilerin oturması açısından sizin yararınıza olacaktır. Bu yüzden ben şimdi Setup kısmına geliyorum ve Setup kısmındaki bazı yönergeleri size göstereceğim. Bakınız, ilk önce bizim yapmış olduğumuz gibi N P M install tire c at angular C L I diyor. Yani global anlamda siz Angular C L I'yi bir kurun diyor. Bu Angular'ın çalışacağı ortama. Sonrasında şu komutlarınıza yeni bir tane proje yaratabilirsiniz diyor. Burada ng new tabi Angular'dan gelen bir e, direktif. Ama MyApp sizin projenizin vereceği isim. Biz burada Restaurant Angular ismini veriyoruz. Sonrasında e, bizim yaratmış olduğumuz o yeni klasör oluyor arkadaşlar. C D app deyip e, onun içerisine gidiyoruz ve gittikten sonra ng serve tire open diyerek projemizi burada bakınız ayağa kaldırıyoruz. Otomatik olarak localhost dört bin iki yüzden ayağa kalkar diyor ama burada ufak bir trick var. O trick de şu. Eğer sizin dört bin iki yüz numaralı porta sahip e, portunuz müsaitse oradan ayağa kalkar. Yani daha öncesinde burada kullanılan bir bilgi varsa arkadaşlar, daha doğrusu proje varsa o oradan ayağa kalkmayacaktır. Gelin biz de yapalım. Diyelim ki ng serve tire tire open. Hemen geliyorum tekrardan. Hatta şurayı şöyle komple alayım sizin daha iyi görebilmeniz için. Şöyle hepsini sileyim tabii önce bir. Ve Enter'a bastım. Şimdi projeyi derlemesini bekliyorum ben arkadaşlar. Burada yavaş yavaş kendisi derleyip ondan sonra e, bizim ekranımızda bakın compiling işlemlerine başladı. Kendisi start build ediyor şu an. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra dört bin iki yüz portunda ayağa kalkacak. Evet, gördüğünüz gibi projemiz ayağa kalktı şu an. Yapmış olduğumuz değişikliklerin hemen ekranda yansıması için tabii ki de e, şu an için projeyi durdurup tekrar çalıştırmamız gerekiyor. Projeyi durdurmak için de kontrol C'ye basmanız lazım ama şu an ben durdurmayacağım. Şimdi bakın, sol tarafta farklı farklı bizim e, klasörlerimiz veya class'larımız veya uzantılarımız var. Bunların ne olduğunu gelin hep beraber size yavaş yavaş inceleyelim.
Ben size şimdi sol taraftaki e, klasörlerimiz içerisindeki bana göre belki de en önemli iki tanesinden biri olan Node Modules'tan bahsedeyim. Bir diğeri de S R C. Node Modules bizim e, Node tabanlı işlemlerde kullanacağımız bütün frameworkleri, kütüphanelerin e, burada yerleşkesi vardır. Örneğin biz sağ tarafta index H T M L'in içerisine e, Bootstrap'i ekledik direkt C D N olarak. Bunu eklememdeki sebep şu. İsterseniz bazen C D N'i kullanabilirsiniz bu şekilde ama isterseniz Node Modules içerisinde mesela Bootstrap burada otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Bootstrap'i de buradan bulup içerisine ekleyebilirsiniz. Burada kullanabilirsiniz. Farklı farklı eklentileri Node aracılığıyla projenize dahil edebilirsiniz. Node Modules bu işe yarar. Ee, evet, diğer bizim için önemli olan e, class ve şey ifade ise package nokta json. Burada package nokta json'ın bizim için önemli olan e, durumu ise şudur, yani önemini ifade etmeye çalışayım. Biz Node Modules'u arkadaşlar package nokta json üzerinden kontrol ederiz. Şöyle ki projemizde kullanacağımız ifadelerin veya kütüphanelerin artık e, siz nasıl isimlendirirsiniz bilemiyorum ama bunların nereden, ne zaman ve hangi versiyonla kullanılacağına dair bilgiler bizim package nokta json içerisinde yer alır. Ve package nokta json içerisinde şu şekilde biraz görebilmemiz için ayırayım. İki tane ifademiz çok önemlidir. Bir tanesi dependencies, diğeri ise dev dependencies. Dev dependencies. Dependencies e, burada arkadaşlar projemizi canlıya aldığımızda gerekli olan bağımlılıklarımız. Bu dev dependencies ise developer anında, yani geliştirme esnasında gerekli olan ifadeler, gerekli olan kütüphaneler nelerdir? Bunların tutulduğu ifade etmektedir. Bakın zaten mutlaka farklılıklar da vardır. Örneğin Zone.js varmış dependencies kısmında, dev dependencies kısmında bu yok. Hani farklı farklı frameworkler böyle ihtiyaçlar olabiliyor. E, developer ve çalışma anında. Zaten bunlar niye var diye bir soru gelirse aklımıza çok normal. Örneğin biz geliştirme esnasında bir unit test yazmış olabiliriz. Hani yaptığımız işlemleri kontrol edelim. E, mümkün mertebe az problem, az hata ile canlıya çıkalım diye. E, bu yazmış olduğumuz unit test framework'ünün canlıda bir gereği yok tabi. Olmasının hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla canlı ve de developer ortamını, yani production ve developer ortamını birbirinden ayırabilmek için bu tarz bir yola başvuruluyor arkadaşlar. Evet, bu kısmı da kapatıyorum arkadaşlar. Bence elimden geldiğince güzel bir şekilde izah ettiğimi düşünüyorum. Package nokta json'ı don't save bırakalım bu şekilde ve e, Node Modules'tan sonra bizim için diğer önemli olan klasörümüz S R C klasörü. Burası artık bizim asıl projemizi döndüreceğimiz, asıl tabiri caizse mevzunun döneceği kısım. Diğer kısım ise S R C'nin içerisindeki application, app yani. Burada da artık projemizle alakalı arkadaşlar e, altyapıyı oluşturacağımız komponentler, H T M L'ler ve C S S'de yazacağımız yer olarak geçer.
Şimdi size bu app klasörünün altındaki ben e, app component T S, app component H T M L ve app component C S S ile birlikte genel yapımız üzerinde de bilgi vermeye çalışacağım dilim döndüğünce. E, burada arkadaşlar bizim projelerimizde her zaman için yapacağımız üç adet dosya eklemesi olacak her yapacağımız için. Örnek veriyorum, order işlemleri için e, diyeceğiz ki app nokta order nokta component T S nokta T S dediğimiz zaman arkadaşlar bunu normal C S olarak düşün. Yani bir class gibi düşününüz. C S S zaten adından da anlaşılacağı gibi style işlemlerinin yapılacağı yer ve H T M L de bu T S'nin yani class tarafının view tarafı olarak düşünün bunu. Şimdi bakınız, app component T S'yi açalım. App component T S'de e, buradaki ifadelerin ne olduğunu söyleyeyim. En baştan başlayalım. Import dediği bölüm aslında nokta net tarafında, bakınız aslında şunu buradaki arkadaşlar import kısmını bu T S ile beraber bizim bir class'ımız olarak düşünebilirsiniz. Yani şöyle ki şimdi ben projemi şöyle get getirdim. Bakınız burası A P I kısmımızı hatırlarsanız şöyle sayfamızı büyüteyim. T S kısmı işte tam olarak burası arkadaşlar. Bizim C S tarafımıza denk geliyor. Import kısmı ise sayfamızın en başında kullanmış olduğumuz şu using'lere denk geliyor. Burada kullanacağımız herhangi bir namespace varsa bunu ekliyoruz. Şu şekilde yapalım. Şunu da hatta şöyle küçültebilirsem daha güzel olur. En azından ikisi birlikte yan yana durması rahat görebilmemiz açısından iyi olur. Component kısmı ise arkadaşlar bunun bir e, component olacağına dair bizim projemize yapmış olduğumuz bir deklarasyon. Buna dekoratör denir. Bu dekoratör sayesinde Angular burasının bir component olacağını tanımlıyor ve algılıyor ve ismine de siz app component dediğiniz zaman ha evet bunda bir sıkıntı yok diyor. Yani aslında bunların bir hiyerarşik sıralaması var. Misal ben şu component'i buradan kesip alt tarafı yapıştırırsam arkadaşlar bakınız projemizin solda da göründüğü gibi hata vermeye başlayacak. Çünkü bunu algılayamıyor bu sefer. Dolayısıyla bunu ne diyor? Şimdi ben yaptığım o yüzden geri alıyorum. Ve aslında bunun bir hiyerarşik düzende olduğunu sizin de anlayabilmeniz için ben göstermek istedim. Bunun yani app component'imizin e, dediğim gibi bu class tarafı, bir de view tarafı var. Bunun H T M L tarafı. Peki bunlar birbirleri arasında nasıl iletişime geçiyor? Bunları nasıl algılıyorlar? Şöyle ki Bu component diye dek-, deklarasyon, yani dekoratör içerisinde biz üç tane bakınız burada ifade var. Key value şeklinde. Birinci key'imiz selektör. Selektör denilen şey arkadaşlar aslında şu. H T M L tarafında siz de bilirsiniz ki bazen I D ve class diye ayırt edici bilgileri tutacağımız, e, çağırmak veya ulaşmak istediğimiz zaman oraya isimlerini verdiğimiz I D'den, yani identifier bilgisi yer alır. Bu selektör de bu. Eğer diyor ben bu komponenti bir yerden ulaşmak istersem H T M L tarafına da o zaman seni app root diye çağıracağım ve sen de geleceksin diyor. Mesela bunu index H T M L'in içerisinde arkadaşlar bakınız app root diye çağırıyor ve sadece bu tag'i kullanarak aslında bizim projemiz ayağa kalktığında bunu bize gösteriyor. Bakınız onu da zaten bize şurada projemiz ayağa kalktığında bunu gösteriyor. Misal biz gelelim tekrar kodlama tarafına. Şuradaki app root'u kaldıralım arkadaşlar. Projemizi kaydettim. Bakın sayfayı yenilediğimde hiçbir şey görünmüyor gördüğünüz gibi. Ama şimdi yaptığımız işlemi geri alayım. Sayfamız bakınız otomatik refresh oluyor ve tekrar geri geliyor. Peki ben bu, e, H T M L tarafında değişiklik yapmak istersem bunu nasıl yapacağım? Tekrar T S tarafına geliyorum ve bakınız burada bu selektör kısmından sonra H T M L tarafında da diyorum ki diyorum ki mesela şu resimler olmasın arkadaşlar. Bunları kaldırıyorum. Kaydettim. Projeme geldim. Bakınız gördüğünüz gibi sayfamız değişiyor. Tekrar geldim. Şu şekilde yaptım, geri aldım, kaydettim. Bakınız şimdi next step kısmı geri geldi gördüğünüz gibi. Yani bizim, e, şunu artık büyütebilirim. T S tarafıyla, yani class tarafıyla H T M L tarafını burada da işaretliyoruz. O da şu. Pardon. Diyor ki benim bu komponentin U I tarafı da şu isimle çağrılacak diyor. app nokta component nokta H T M L. Hemen bakınız burada. app nokta H T M L nokta U R L. Şimdi yukarıya gelelim, değişikliklerimizi görelim. Welcome diyor. Mesela biz diyelim ki buraya hoş geldiniz. Birkaç tane yeri değiştirmiş olalım. En azından değişikliği görelim de. Şunu da kaldıralım. Uygulamamız çalışıyor. Şu şekilde. Şimdi bakınız bunu kaydettim ben. Tekrar geliyorum projeme. Bakınız Restaurant Angular uygulamamız çalışıyor diyor. Bakınız burada hoş geldiniz ifadesi geldi. Yani bizim U I tarafıyla, e, class tarafı arasındaki bağlantımızı bu template U R L sağlıyor arkadaşlar. Style U R L'de bakınız burada bir array ifadesi var. Bu array olmasının sebebi bir sayfada birden farklı, e, ve birden fazla C S S işlemleri, e, farklı yerlerden C S S'ler gelebilir. O yüzden bu şekilde kullanıyoruz. Eğer birkaç tane daha C S S yazmak isterseniz virgül deyip şu şekilde tanımlamalarınızı yapabilirsiniz tabii ki de. Bunu da arkadaşlar göreceğiniz gibi hemen burada ifade edebiliyorlar.
T S kısmında ise H T M L'e, yani class tarafından H T M L tarafına datalarımızı gönderirken farklı farklı metotlar var. Bunlardan bir tanesi two-way binding, bir diğeri ise one-way binding. Şimdi bakınız, burada iki süslü parantezler içerisinde bir title ifadesi yazılmış. Bu title ifadesini de şunu kapatayım artık. Buradan alıyor. Aslında burasının yazım sintaksı arkadaşlar TypeScript'tir. Yani şöyle diyebilirsiniz. Buraya gelip title'ın bir string, string olduğunu söyleyip bu ifadenin de Restaurant Angular olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Ben şunu da değiştireyim şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun string olduğunu söyleyip H T M L tarafına tek taraflı, yani class'tan view'e göndereceğiniz zaman bu şekilde süslü parantezler kullanırsınız. Ama two-way binding yöntemi de vardır. Yani hem class'tan view'e hem de view'den class'a bu yapıları gönderebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdilik kulağınızda böyle bir kulak dolgunluğu olsun. Bunları da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi title kısmını da mesela değiştirdik. Gelelim projemizde bu title kısmını değiştiğini de görelim. Bakınız, biz nereye değiştirdik arkadaşlar? Şöyle şunu bir küçülteyim. Sizin de görebilmeniz açısından bunu. Şimdi biz e, title kısmında demiştik ki Angular projemize hoş geldiniz. Bunu değiştirdim. Hatta şöyle yapalım. Bakınız, bizim değiştirdiğimiz kısım şurası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi restoran uygulamamıza hoş geldiniz. Bunu anlık olarak yansımasını da hep birlikte görmüş olduk. Evet, bu derste Angular ile alakalı ve komponentlerle alakalı anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Zaten dersimizin süresi de yaklaşık olarak on sekiz dakika oldu. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Görüşmek üzere diyelim şimdilik. Hoşça kalın.